Vücudunda oluşacak riskler, tehlikeler çok daha azdır 5 aya göre.
Evet.
O nedenle bu değerlendirme önemli. Ancak bunu kaçırdınız, yapamadınız, 14 haftayı geçti. Yine üzülmeyiniz. 14-16 hafta arasında da sizin yapabileceğiniz testler var. Nedir bu? Üçlü testtir. Artık modası geçmiştir üçlü testin.
Evet.
Çünkü hassasiyeti ikili teste ve dörtlü teste göre daha azdır. Hassasiyet dediğimiz hastalığı tanıma yeteneği daha düşüktür.
Hı hı.
O nedenle bizim birinci altın testimiz veya ilk sıraya koyduğumuz ikili test, zeka testidir.
Hı hı.
İkinci sıraya koyduğumuzda dörtlü testtir. Burada bunların ikisinden birini yaptırmanız bence çok önemli. Artı bizim ikinci 3 ay döneminde de yaptığımız testlerin içerisinde bir de ultrason testi, detaylı ultrason dediğimiz ayrıntılı olarak bu dönemde artık çünkü 4 aydan sonra bebeğin böbrek, karaciğer, kalp, dalak gibi organları gelişmeye başlamıştır.
Hı hı. Evet.
Kalp için parantez açmak lazım. Kalp ve büyük damarlar için bir de 22. hafta civarında özellikle tekrar hastayı istiyoruz, değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Ancak 4 aylık civarda yine biz perinatolog dediğimiz bu bebeklerdeki anormallikleri tarayan, sırf bununla ilgilenen, nasıl ki biz sırf ağırlıkla, kısırlıkla ilgileniyoruz.
Hı hı.
Baktığımızda ağırlıkla çocuk değerlendirmesi ve çocuk anomalileri tarayan arkadaşlarımız var. Bunların da perinatolog isimleri.
Hı hı.
Bu arkadaşlarımızla birlikte koordineli olarak bebekleri değerlendiriyoruz. Onların verdiği rapora göre de işte bebeğin parmaklarında kaç tane, elinde kaç tane parmak var, dudağı normal mi, dudak yarığı, damak yarığı var mı, herhangi bir gözünde bir kusur, lens oluşmama durumu var mı, karaciğeri, böbreği normal mi, iki böbrekli mi, tek böbrekli mi, atnalı böbrekli mi, genital bölgede bir sorun olma ihtimali var mı, bacakları eğri mi, içe mi dönük, bütün bunları <clears throat> evet,
Hı hı. Hı hı. Bütün detaylı bebeğin anne karnındaki tüm pozisyonundan tutun tüm organlarını perinatolog hekim tarafından inceleniyor.
evet, tarafından evet incelendiriyoruz ve buna bağlı şunlar, şunlar, şunlar yoktur diyebiliyoruz hastaya. Ha, evet, tamam.
Hocam bir telefonumuz daha var. Alo.
Alo,
Merhabalar, buyurun.
merhaba.
Buyurun.
Ben bebek konusunda bilgi almak için aramıştım.
Tabii ki buyurun.
Daha önce iki tane aşılama yaptırdım ben. <clears throat> Bir de tüp bebek yaptırdım. İki tane yumurtam donduruldu fakat sonuç alamadık. Dondurulmuş yumurtalarımdan yine aynı sonucu alabilir miyim?
Yaşımız kaç acaba?
36.
36 yaşındasınız. Kısırlık nedenine belli bir neden söylendi mi?
Hiçbir problem görülmedi. Bütün sonuçlarımız eşimde de bende de iyi çıktı.
Hı hı.
Ama iki aşılama ve bir tüp bebekten sonuç alamadık.
Evet.
İki tane yumurtamız donduruldu.
Hı hı.
Ve bunu mesela kaç ay ara verip de tekrar dondurulmuş yumurtamı kullanabilirim ve iyi sonuç alabilir miyim dondurulmuş yumurtamdan?
Hı hı. Peki.
Evet.
Büyük geçmiş olsun.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Güzel de bir soru. Hocam, dondurulan embriyolar.
Evet. Evet.
Ne kadar süreyle donduruyorsunuz? Dondurulan embriyolardan doğan bebeklerle taze, yani normal yolla doğan çocuklar arasında fark var mıdır?
Normal. Evet.
Bir de bu embriyolar başarı oranını merak etti izleyicimiz de.
Evet.
Onu, yani benim sormuş olduğum doğduktan sonrakiler.
Evet.
Bir de doğmadan önceki başarı oranları nedir hocam?
Evet. Evet. Şimdi biliyorsunuz biz bir tüp bebek yapıyoruz.
Hı hı.
Bu tüp bebek esnasında da ortalama bir 10-12 tane yumurta tercih ediyoruz, oluşmasını tercih ediyoruz.
Hı hı.
Bu yumurtaların oluşan yumurtalar ve embriyolarda işte biliyorsunuz yasamız, izleyicimiz 36 yaşında 2 tane konulabilir.
Hı hı.
Ancak 35 yaşından öncekilere bir tane embriyo koyabiliyoruz. Şimdi 10 tane yumurtadan bizim 4 tane iyi embriyomuz varsa ne olacak?
Hı hı.
Elimizde 2-3 tane daha güzel embriyo kalacak.
Hı hı.
Bu embriyoları biz 5. güne ilerletiyoruz. Yani anneye biz 3.
Hı hı.
günde transferi yaptığımızı farz edelim. 2 gün daha takip ediyoruz ve bunlar gerçekten kendini kanıtlamış iyi embriyolarsa aileyle konuşulup belli bunların prosedürü, izinleri yasal olur.
Evet. Hı hı. Hocam bir virgül koyalım isterseniz hattımızda izleyicimizi bekletmemek için. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Alo.
Alo, buyurun.
Sesinizi duyamıyorum.
Biz sizi gayet iyi duyuyoruz. Duyabiliyor musunuz?
Ben Bulgaristan'dan arıyorum.
Merhabalar, Bulgaristan'a selamlar diyoruz buradan. Buyurun, sorunuzu bekliyoruz.
Ben kızım için arıyorum.
Buyurun.
Ben kızım için arıyorum.
Tamam.
Buyurun.
Doktoruma bir sorun olacak.
Doktorumuz sizi dinliyor.
Buyurunuz.
Sorunuzu bekliyoruz.
Sesinizi pek duyamıyorum.
Biz sizi duyuyoruz. Devam edin.
Benim kızım
Evet.
bundan 2 sene önce kisten yarıldı. Ameliyat oldu.
Evet.
Polikistik dediler.
Tamam.
Yumurtalıklarında bir şey yok.
Tamam.
Normal yollardan ilaçla enjek, <laughs> affedersiniz konuşamıyorum. Normal yollarda hamile kalabilir mi?
Kalabilir tabii ki. Peki diğer testleri yapıldı mı? Eşinin testleri, rahim filmi, bunlar var mı elinizde?
Rahim filmi yapıldı.
Evet. Peki onları... Hı hı.
Damarda tıkanık dediler. Yumurtalıklarında bir şey yok.
Hı hı.
Şimdi kordonları tıkalıysa burada yapacağımız tedavi sadece tüp bebek oluyor. Benim sizden tavsiyem bize bu testleri fakslayınız madem yurt dışında yaşıyorsunuz. Bizim faks numaralarımızı yine buradan, ekrandan, kanaldan ulaşabilirsiniz. Bize fakslayın gerek rahim filmi raporunu gerekse eşinin testlerini. Ondan sonra bizi ararlarsa bu konuda onlara ne yapılması gerektiği ile ilgili ayrıntılı bilgi verebiliriz. Geçmiş olsun.
Bu çiftimiz hocam PCO hastası çocuk sahibi olabilir dediniz.
Evet.
Raporlarını bekliyoruz Bulgaristan'dan arayan izleyicimiz için.
Hı hı.
Dondurmaya gelmek istiyorum.
Evet.
Embriyoların dondurulması kaç yıl süreyle saklıyorsunuz?
Evet.
Dondurduktan sonra aynı başarılı, sağlıklı gebeliklerle aynı başarıyı sağlıyor musunuz hocam?
Görün. Evet. Şimdi dediğim gibi aldık. Bir tanesini veya iki tanesini verdik.
Hı hı.
Elimizde 2-3 tane daha iyi embriyomuz var.
Hı hı.
Bunu ne yapacağız? Aileyi tekrar çağırıp belli yasal formları var. Bu formlar doldurulmadan artık dondurma yapılamıyor.
Hı hı.
O nedenle merkez yoğundur veyahut da olabilir. Evrağında bir hastanın telefon numarası yanlış yazılabilir.
Evet.
Hastaya biz dönemiyor olabiliriz. Muhakkak tedavinin 5. gününde tekrar merkezle irtibata geçip iyi embriyonuz kaldı mı, dondurulacak kıvamda embriyo kaldı mı sorun diye tavsiye edeceğim.
Hı hı.
Biz bu 5. güne gidip iyi kalitede olanları donduruyoruz, dondurmayı tercih ediyoruz.
Hı hı.
Ve biz dondurduğumuz bu embriyoları 5 yıl saklayabiliyoruz.
5 yıl saklayabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Şimdi burada dondurmada bir yasal süreç var. Bir de bu dondurma esnasında bizim özellikle üzerinde durduğumuz en önemli konulardan bir tanesi de biz neyi donduruyoruz?
Hı hı.
Yani dondurduğumuz o embriyonun, blast dediğimiz embriyonun geri dönme ihtimali ne kadar?
Neyi donduruyoruz hocam?
Yani şimdi hepsini donduralım. O olmuyor. Niye olmuyor? Şimdi siz belli bir hem ücret alıyorsunuz, hem bunu donduruyorsunuz, hem aileye bilgi veriyorsunuz ki sizin böyle bir olanağınız var.
Bilgi veriyorsunuz.
Ne yapıyor? Kişiler de doğal olarak kendisini buna şartlandırıyor.
Hı hı.
Ne diyor? İşte benim donmuş embriyom var, donmuş bebeğim var, gideceğim kullanacağım. Bu da manevi yönü çift için.
Hı hı.
Yani çift oradan bir beklentisi var. Biz bunları, bütün bu sorumluluğu üzerimize almak için ne yapıyoruz? Bu embriyoların bir kere dondurduğumuzda bir tane veya iki tane geri dönebilecek kalite ve kıvamda olması lazım ki biz bu umudu hastaya verelim, biz bu yükün altına girelim.
Hı hı. Hı hı.
Yapmışız, dondurmuşuz.
Hı hı.
Bu dondurulan embriyoların hepsi geri gelmiyor. Bunu da söylemek lazım izleyicimize de.
Hı hı.
O yüzden biz tek değil de minimum iki tane olmasını daha çok seviyoruz elimizde.
Hı hı.
Çünkü tekrar bir tedavi başlayacak hasta, bir psikolojik olarak, bir manevi olarak yine bir bebek beklentisine girecek. Bir hazırlık yapacaksınız ve gelecek 14. 15. günde siz Çözeceksiniz. Şimdi burada çözdüğünüzde o anda embriyonun geri dönmemesi, kaliteli embriyonuzun olmaması hem hasta için hem sizin için olumsuz ve kötü bir tablo oluşturacaktır.
Hı hı. Evet.
Merak etmesin izleyicilerimiz, özellikle 2 veya 3 tane dondurulanlarda bunlardan yarısı, yani bir tane veya iki tane elimizde genelde kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu sormasını tavsiye ederim arayan seyircimize. Bunu merkeze tekrar sorsun. Benim embriyolarım dondurulduğunda geri dönme ihtimalleri ne kadardı? Kaliteleri ne kadardı?
Kaliteleri çok çok önemli.
Evet, çok önemli.
Dondurulurken ki kaliteleri çok önemli değil mi hocam?
Kesinlikle. Bunun hakkında olumlu bilgi alırsa, ki dondurduklarına göre bence olumludur.
Hı hı. Hı hı.
Olumlu bilgi alırsa bu embriyoları kullanabilir hastamız. Bir de neyi sormuştu? Ne kadar zaman sonra? Biz tedavilerden sonra genelde bir 3 ay zaman geçmesini isteriz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü her yumurta bayandaki ve erkekteki her yumurta hücreleri hayatına başlamadan 3 ay önce büyümeye başlıyor. Yani bizim bugün kullandığımız yumurtalar 3 ay önce yola çıkmıştır ve bize gelmiştir.
Hı hı.
O nedenle bizim o tedavi süresince yaptığımız iğneler, ilaçlar, anestezi, diğer tedaviler, bunların etkisinde olmasını istemiyoruz hastanın.
Hı hı. Evet.
Yani yeni bir dönem olsun, yeni bir yumurta olsun, yeni bir yumurtalık olsun, rahim olsun.
Hı hı. Hı hı.
O nedenle bir 3 ayın geçirip 3 aydan sonraki tedavide hastalarımızda bu donmuşlarını kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Donmuşu varsa kesinlikle tercih etmesini tavsiye ediyoruz. Neden? Çünkü bir maddi, iki manevi yönden. Maddi yönden yumurta oluşturma için kullandığımız pahalı iğne ve ilaçlar gerek kalmayacaktır.
İlaçlara gerek kalmıyor.
Haplarla biz bunu yapabileceğiz ve tedavi masrafı çok düşecektir. İkincisi de ameliyat olmayacak bu hastamız.
Hı hı.
Yani yumurta anestezi almayacak, ameliyat olmayacak, yumurtalar toplanmayacaktır.
Hı hı. Anestezi almayacak, yumurtalar dışarı alınmayacak.
Bu da onun için manevi yönden ve fiziksel yönden artılarıdır.
Hı hı.
O yüzden kesinlikle donmuşlar birinci planda tercih edilmeli. Eğer ki donmuş da başarısız olursa o zaman tekrar yeni tedaviler düşünülebilir.
Yeni tedavi düşünülebilir. Hocam son dakikalara girdik. Gebeliği konuşuyorduk ama çok konuşulacak da şey var. İsterseniz röportajlara son dakikalara ona göz atalım. Önümüzdeki programlarda gebeliğin son ilk 3 ayını konuştuk.
Olur. Hı hı.
3, 6 ve 6. 9.
Tamam.
Aylarını konuşmaya devam edelim. Röportajlarımız hazırsa arkadaşlarımızdan rica edelim. Hazırsa buyurun alalım röportajlarımızı.
Bebeğin cinsiyetini kim belirler, bayan mı erkek mi?
Valla bebeğin cinsiyetini anca Allah belirler. Allah'tan başka, Allah'tan gelen bir şey. Onu herkes belirleyecek olsa herkes istediği gibi 10 tane çocuk, 10 tanesi erkek olsun der o zaman. 10 tane kız ister, 10 da kız olsun der. Öyle bir şey yok. O Allah'tan olan bir şey. Ona.
Tüp bebek ne demektir?
Tüp bebek çocuğu olmayan bir kişilere, bir bayana örneğin cinsel yoldan değil de bir iğne yoluyla mı derler artık, nasıl derler, o yolla yapılan bir bilim işi mi diyor, ben de tam anlayamıyorum ya, tüp bebek yani.
Sizce bir erkek kaç yaşına kadar baba olabilir?
Efendim şimdi bu şey yetişmeye bağlı bu bünye meselesi. 66'da da olur, 70'te de olur. Bazısının 80'de oluyor. Bu kendisine bakma meselesi, bakma. Fazla ezilmeme falan filan. O bakımdan. Değil mi abi?
Bir kadının gebelik süresi nedir?
Gebelik süresi nedir? Eğer o kadın kendi istiyorsa o hamileliği mutlaka düşünür yani.
Süre olarak peki ne kadar süre?
9 ay.
Bir kadın neden gebe kalamaz?
Gebe kalamaz, bir sorunu vardır ki kalamaz. <laughs> Herhalde. Herhalde bir sorunu oluyor yani bayanlara.
Mesela ne gibi bir sorun olabilir sizce?
Kısırlık olabilir. Çocuk olmama şeysi olabilir. Ondan kalamaz.
Kısırlık ne demektir? Kimlere kısır denilir?
Kısırlık mesela çocuğu olmayanlara kısırlık olur. Mesela kadınların çoğu çocuğu olmaz. Erkeklerin de var kısırlık. Bunun genç, yaşlı değişmiyor kısırlık için. 25 yaşında insan kısırlık ve çocuğu olmuyor.
Peki sizce bunun nedeni ne olabilir?
Nedeni şöyle bir şey mesela. Doğuştan. Doğuştan bu. Doktorlar buna bir çare bulamıyor. Doğru mu? Mesela bulamıyor. Neden bulamıyor? Kendi bir şeyinden. Doğuşundan. Mesela insanın kendinden. Ne diyeyim de söyleyeyim.
Teşekkür.